Evet arkadaşlar, selamünaleyküm.
Tam çatışma.
Oo, iki kişi. Hile mi lan bunlar? Ha, süper. Oo, bastım bastım. Oo, düşürdüm. Oy, çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün yeni bir içeriğe başlıyoruz. Bugün yayınımız pubg Mobile üzerine. Zamandan beri oynamıyoruz arkadaşlar. İlk maçımıza başlıyoruz. Hadi bismillah. Bugün pubg Mobile bir canlı yayınıyla beraberiz. İlk defa kanalda bir pubg Mobile canlı yayını yapıyoruz. Uzun bir aranın ardından ben de ilk defa oynuyorum. Demek direkt kendimi yayına attım arkadaşlar. Yani elimi falan ısındırmadım. Yani o yüzden kötü oynayabilirim.
Reis can bas.
Evet, can basmamız lazım. Ağrı kesicileri harcayalım da. Bas abi, bas bas bas.
Sende hiç kit yok muydu? Yani söylesene, kit verdim sana.
3 tane var ya ilk yardım kiti. Araba bulamadım da.
Yardım kiti kullansana.
Araba bulamadım da.
Yok, bakıyorum.
Ya kanka senin de şu loot olayların var şu PUBG'de ya.
Gelmişsin zaten. Çok da uzak değilsin. Koş. Alan hemen önümüzde. Adam da var ama direkt yapıştır.
Önümüzde de bir alanda ha.
Sen gelsin de rahat olsana ya.
Yani PUBG'nin yayın akışına baktım. İzlenmesi güzel, o kadar fena değil. Biz de deneyelim dedik bugün, bakalım ne olacak. Yusuf teşekkür ederim, hoş geldin.
Gel gel şu alandan Burada adamlar var, dikkat et. Elin silahta olsun.
Hemen bir cam basalım o zaman. Ağrı kesici yoktu değil mi sende?
Var, gel.
Bir tane çaksana, canımı fullleyeyim.
Gel.
Ya yanlışlıkla gittim şey aldım ya. Uzatılmış şarjör var otomatik.
Bende var ondan. Al sana bir tane attım ha.
Eyvallah.
Sen gel şu alandan çıkalım gel.
Geliyor musun peşime, gel.
Geliyorum geliyorum. Chat'e bakıyorum arkadaşlar.
Adam çatıda.
Hangi chat? Gördüm. Oo, iki kişi.
Çatıda da var.
Hile mi lan bunlar?
Adam bizi nereden gördü anasını satayım.
O ne abi? 3 kişi bekliyor öyle. 2 mermide öldüm. 15 dakikaya yakın loot'la geçti zamanımız. Yani bir tane hileli adam artık bilmiyorum. Hile mi değil mi? Çok saçma öldüm. Büyük ihtimalle hileydi. Hani adam vuramadan, çatışamadan öldük. Gördüm, tam ateş ediyordum. 2 mermide öldürdü beni.
O yüzden tam dikinemedim.
Duydunuz arkadaşlar.
Yoksa farkındayım yani.
Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Şu an bir AK-47 ile beraber mini buldum. Mini'yi alıyorum. Arkadaşlar eskiden yani PUBG'nin bayağı bir ustasıydım. Çok iyi oynardım. Ama gel gelelim şu Zula'ya başladık. PUBG'ye resmen sırt döndük yani. PUBG'de bize sırt dönmüş gibi. Dediler siz bizi uzun zamandan beri oynamıyorsunuz.
PUBG.
Alın size hile. Anında öldük.
Aslında PUBG güzel oyun da reis. Böyle antin kuntin özellikler getiriyorlar ya, o kötü oluyor ya. Yok değişik değişik şeyler getiriyorlar, kötü oluyor.
Arkadaşlar anladım. Bu yayından sonra aynı zamanda kayıt altına alıyoruz. Bir video çıkartabiliriz. Videomuzun başlığı da hazırdır bence. İlk 2 senenin ardından hilelere denk geldik. Hakikaten bu yani, yalan değil. O M416 çok iyi. Para vermeye gerek kalmayacak.
Bir de artık düşmanın da kendi adamını da filan sırtını alma özelliği geldi.
M416 mı aldım?
Onu biliyor musun bilmiyorum.
Yok, ben hiçbir şey bilmiyorum şu an.
Sırtını alıp taşıyabiliyorsun yani. Direkt cesedi taşıyorsun. <laughs>
Demek ki o zaman seni taşıya taşıya kambur olacağız.
Direkt direkt. <laughs>
En çok sen düştüğün için
5 direkt isyanlardayım.
şeye döndüm ya. Kızılay'a döndük anasını satayım. Sizle oyun oynamak öyle bir şey. Arkadaşlar bu arada sizlerden ricam, kuzenim var Berk. Onun da bir YouTube hesabı var. Ben tek Berk olarak YouTube'a yazarsanız ona da bir abone olursanız çok sevinirim. Kardeşimiz bu aralar sıkıntıda, ona bir yardımcı olmak amaçlı, bir moral olmak amaçlı bir kanala göz atarsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Adam akıllı bir şey bulamadım. Bir Kar 98 falan çıkmıyor mu yerden?
Yok reis.
Almak mı gerekiyor altınla? Şey yapıyorum ha. Hafta sonu sınava giriyorum. Üniversite sınavına.
Allah Allah.
Vallahi. Bir hafta sonu sınava gireceğim, ben oyun oynuyorum bugün. Nasıl arkadaşlar? Süper. M416 var, almak ister misin? İki tane hem de.
Bir tanesini alırım.
Gel gel.
Taba basınca sağda silahlar sende siyah mı gözüküyor?
Sağda.
Ha, taba basıyorsun ya.
Aynen.
En
Sönük gözüküyor. Ne bileyim şeyler, mermiler falan sönük gözüküyor yani, siyamsı.
Allah Allah. Bende de öyle gözüküyor. Niye acaba ya?
Bakıyorum chat'e. Arkadaşlar ben çok bombayla sis kullanmıyorum ya nedense bu PUBG'de. Hani normalde Zula'da çok kullanıyorum. Tabii ki Zula'nın daha farklı olduğu için sis yöntemleri. Orada kullanıyorum ama burada nedense böyle sis bir bombaydı o tarz şeyleri almıyorum, yönelmiyorum.
Reis.
Gidelim mi, ne yapalım ya?
School'a doğru gidelim ya. Okula doğru.
Tamam, şuraya da bakayım, hemen geliyorum. Sizler için
Yavaştan yavaştan sızalım oraya.
bir fişek bulamadık ya. Fişek bulsaydık iyiydi. Altın buldum, güzel. Şimdi geliyorum ben, neredesin?
Ben geçiyorum yavaştan, gel.
Abi bu arada var ya felaket şey yaptım.
Tepeden doğru inelim.
Söyleyemedim. Sıkıştım.
2 dakika git gel istersen.
Ya arkadaşlar yok yok. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Üniversiteye hani okumak için değildi. Hani bir nevi de olsa böyle bir öğrenci kartı çıkartabilirsek akbili. <laughs> Onun için giriyorum yani. Sonuç olarak bir az çok mesleğim var yani. Tabii ki de okumak güzeldir. Üniversite mühendisi olmak güzeldir ama hani kafam o kadar çok dolu ki yani okusam yazılsam biliyorum. Boşa belki yazılacağım. O yüzden kendimi çok strese, sıkıntıya da sokmak istemiyorum o anlamda.
Reis burada çok ayakta gezme de dikkat et. Ben şöyle bakayım artık.
Şansımızı deneyelim artık. O bir ayak sesi duydum sanki. Evet. Evet evet evet.
Nerede?
Benim burada.
Bekle geliyorum. Dikkat et.
Oo, bu niye böyle sekiyor ya? Acayip sekti. Sekmesinin sebebi ne?
Silah ne?
AK.
AK seker abi.
Ama bu kadar sekmiyordu ya. Ben bu kadar sektiğini hatırlamıyorum yani. O bir ayak sesi daha duydum.
Bu da bot. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Normal bir adam gelirse benim vurma şansım az ha. Silah çok sekti yani.
Reis şu okula doğru girelim mi? Veyahut da uçak geliyor, dur bakalım bir dakika.
Bir uçak geliyor ama aynen. Gerçi bizi çoktan görmüşlerdir ama benim sayemde.
İnşallah yakın.
AK bu şekilde mi arkadaşlar? Çok mu sekiyor?
Aa, bir tane araba var.
Mehmetciğim sen işine bak. Sorun yok kardeşim. Nerede araba?
İşareti nereden atıyorduk buna ya?
Orada mı?
İşareti nereden atıyorduk reis?
CTRL'e bas. Konum işareti var ya. Sohbet şeyin 4 tane 3 tane çizginin altında solda konum var ya, ortası yuvarlak işaretlenmiş gibi ok gösteriyor.
Şurada, şurada.
He. Gördüm. Orası da çok uzak ya. 2x'im var. Ne yapalım? Onlar gerçi bizi görüyordur büyük ihtimalle de eğer varsa.
Aa, çanta arkaya düştü. İstersen çanta yapısı atalım gel.
Atalım da araba sesi duydum gibi ya.
Benim ayak sesimi duymuş olabilir misin?
Tam emin değilim ama bir dikkat etsen. Şöyle
Reis. İstersen hazır depara tutuşmuşken bir koşu açsam mı?
gidelim mi diyorsun? At abi sen, ben seni buradan koruyacağım.
Sen git bence. Bana gerek yok.
Değil mi? Tamam.
Ama çok hızlı olman lazım.
Evden kesiyorlar büyük ihtimalle.
Çok hızlı olman lazım. Seri.
Tepelerden falan bakıyorlar mıdır acaba?
Sen seri ol. Sonra buradan konteynere kaç.
Avuk var. Avuk almıyorum.
Al al al.
Alacaksan al. Al al al. Alayım mı? Ne yapayım?
Sen al abi. İstediğini al.
Tamam. AK'yi bıraktım o zaman. Tamam.
AK-8 örüyorsun, AUG almıyorsun.
Normalde avuk Zula'da fena vuruyor ama bir oyunum ve kendi sesim iyiyse arkadaşlar bir belirtirseniz çok sevinirim.
Reis Kar 98 var burada almak istersen.
Oo nerede?
Gel.
Ama Kar 98 güzel vuruyor mu?
Ya çok etkili değil. Ama hiç olmasa sniper dersin. 6x attım ben sana yanına.
Eyvallah. M416 bıraktım ben. Şu 2x'i bırakayım. Gerçi 2x'i şeye takayım ben. 2x lazım mı sana?
Yok yok, var bende.
Sen mi aldın? Nerede 2x?
2x yok mu sende? Al.
Şeye takayım ben onu ya. Avga takayım.
Bir tane hızlı çekim otomatik atmışsın şarjör. O senden mi çıktı?
Şey var ya. Ne bu yerdeki neydi? Aynen. O ses ses ses.
Normal adam bu. Nerede ya? Var mı hızlı çekim şarjör sende?
Çok iyi.
He?
Ne?
Hızlı çekim şarjörün var mı?
Hızlı çekim şarjörüm var var var. Ağrı kesici var bunlarda. O bombardıman var. Hemen içeri giriyorum. Lütfen kanala abone değilseniz sizden ricam lütfen kanala abone olun arkadaşlar.
Kastı adam var galiba. Adam geldi. Kastı. Adam geldi.
Gelsin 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 gelsin. Hiç elleme abi.
Bırak gidiyorsa gitsin.
Aynen aynen aynen.
Ne tarafa gitti o?
Ali hoş geldin. Nereye gitti? Tokilere doğru gitti. Yani şuraya doğru gittiğini gördüm ben.
Tamam gitsin oradan.
1500'leri 2000'leri de görürüz yakın zamanda. İnşallah daha iyi yerlere, daha iyi videolarla, daha iyi içeriklerle sizlerin huzurlarınızda oluruz. Burada bir adam yok gibi ya. Kaç kişi kaldı? 16 kişi kalmış.
Gel alanın ortasına doğru gidelim biraz.
Nerede alan bakalım. Georgopol'a falan gider mi ya? PUBG'ye geleyim mi maç bitince yazmışlar. Arkadaşlar sizlerden ricam bir alıştırma canlı yayını olsun bu. Daha sonrasında sizlerle birlikte de gireriz. Lütfen bir anlayışla karşılarsanız çok sevinirim. Buralara girilmiş. Galiba bir kapı açıktı ama. Nereye atacak?
Yakın mı geçiyor? Yakın geçiyor.
Yakın geçiyor, yakın, bayağı yakın.
Onun peşine doğru koşalım gel. Çok yakın atmayacak herhalde. Bayağı gitti çünkü.
Aynen biz de gidelim. Nereye doğru gidiyor? Oo.
Georgopol'a doğru gidiyor.
Atmadım, attım mı ya?
Daha yeni attı.
Oo. Abi keskin nişancılar bekliyor mu acaba ya? Kardeşim kafamı hangi şampuanla yıkıyorum? Elidor. Head and Shoulders. Hiç fark etmiyor.
Ama bu aralar özel bir doğal şampuan kullanıyorum. O yüzden. Şu an bize hiç karışan olmadı ya. Niye?
Reis bizden korkuyorlar.
Vallahi bizden korkuyorlar. Biz mi onlardan korkuyoruz? Şu an belli değil. Şuralarda birisi olabilir ha, dikkat et. Serdar hoş geldin. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bakıyor musun etrafı yürürken?
Hı hı.
Karşı köprünün orada birileri olabilir mi? Karşıya mı geçeceğiz biz?
Yok, karşıya geçmemize gerek yok. Bu istikametten devam.
Ben bir ağrı kesici çakayım da.
Şak şak.
Hani dedik bugün bir değişiklik olsun. Oyun değişikliği yapalım. Zaten 2-3 günden beri de Zula videoları çekmiyoruz arkadaşlar. Yayınlar da yapmıyoruz. Hani bugün böyle yapalım. Yarın Allah kerimdir. Ama yarın şey yapar mıyım bilmiyorum. Cumartesi sınavım var. Olabilir, olmayabilir. Olursa kısa olur. Çok fazla duramam. Duruma göre bakarız yani. El kanka ne olacak şimdi? Tepeye mi çıksak, ne yapsak?
İstersen burada tepeye çıkalım, biraz bekleyelim. Alanı bize verdi ya. Şu alan bir daralsın.
Aynen. Tepeye dedim. Orada mı bekliyorsun?
İstersen diğer tepeye çıkalım, fark etmez.
Ben dağın tepesine söylemiştim ya. CSGO da var arkadaşlar. Euro Truck Simulator oyunu da var. Tır oyunu.
Reis sende GTA 5 falan yok mu? GTA 5'i
GTA 5 de var. Forza Horizon 4 de var arkadaşlar. Yani her şey mevcut.
Ben senin yerinde olsam her gün bir farklı oyun açarım yayın. Atıyorum iki gün Zula açtıysam bir gün GTA açarım.
Şu an
Bir gün GTA açtıysam ertesi gün Forza Horizon 5 miydi 4
GTA'yı sıfırlamam lazım ya. Tüm görevleri yaptım ya şimdi. Boş bir şeyler de izletmek istemiyorum.
Nereye attı?
Daha atmadı. Daha yeni attı.
Bak tam benim dediğim yere atıyor ha. Dağın tepesine çıkalım dedim ya.
Gidelim mi? Su kuralım mı ona?
Gel abi gel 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 gel.
Geliyorum reis, sen devam et.
Gel abi. Al taksiyle arkaya. Şöyle genişten alalım da belki orada pusuya yatan olabilir.
Ama dikkat edelim. Ben arkandan etrafı keserek geliyorum.
<sighs> Tamam Mehmetciğim sağ olasın. Arkamıza da bakalım da şöyle ya mouse hassasiyeti biraz fazla gibi geldi ama
Düşüğe çek istersen. Orada çok mu düşük olur?
bilmiyorum ki.
Şimdi bunda hassasiyet de biraz fazla olması iyi biliyor musun? Yakın temasta adamlara ani hareketler yapıyorlar ya bir sağ bir sol.
Tabii tabii.
Çünkü yani ortaya alışır ya bir zaman sonra elin. Şey yapmıyor.
Evet.
Orta iyi.
Yani arkadaşlar bu değişikliği açıkçası sizler için yapıyorum. Hani çok sıkılmayın diye. Hop. Birisini mi gördüm? Oo dur bakayım. Şurada birisi mi yatıyor? Arabaymış. Çok yaklaştık yalnız biz ya. Arkamız da çok açık.
Hop karşıda dağın tepesinde. Zirvede.
Tam bir etiket yap bana.
Dur, tam etiket yapıyorum. Bak. 261 sağ.
Ha, alttaki diyorsun değil mi? O gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Ah be keşke yapmasaydın dur.
Gel adam burada.
Buradan yemez mi o ya? Süper. Oo bastım bastım. Oo düşürdüm. Oy çok iyi. Abi.
Çok iyiydim. Ben de buradakini
Tekte düşürdüm ya tekte. Harbi tekte düşürdüm. Bence buradan kaçalım abi. Gel gel gel. Hiç böyle...
AWP var gel bunda. Gel AWP var al onu.
Abi kaldırırsa adamı varsa. Nerede AWP vardı?
Şu çantada.
Şimdi alırken bak her türlü
Ben yukarı atıyorum. Sen hop. Beni düşürdü. Kaç oradan kaç oradan kaç oradan. Arabanın arkasındayım gel vuramaz buradan.
He.
Dikkat et. Kafana dikkat et.
5 mermi alabildim ya.
Sen mermiyi boş ver de şu karşıdan doğru attı. Bak basıyor bize şu anda.
Bassın bassın.
Sen direkt kaç.
Yok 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 yok. Nerede nerede söyle.
Bak şeyin arkasında.
Tamam abi tamam. Gel abi gel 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 gel. Yine mi düştün?
Aynen. O gelecek ya sen onu kolla. Sen onu kolla. Beni boş ver zaten sonra.
O arkadan da sıkıyor, arkadan da sıkıyor.
Beni yedi.
Ah. 3 kişiler ya. Diyorum kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler diliyorum. Lütfen kanala abone değilseniz abone olun, like atın. Sizlerin yardımınıza ihtiyacımız var. Kanalın büyümesinde hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Bay bay.